Kısaca eyaletler hakkında da bir bilgi vermek istiyorum. Çünkü tır şoförlerinin gittiğinde zorlandığı ve rate'lerin, yük fiyatlarının düşük olduğu bazı eyaletler var. Bunları da sizlere kısaca söyleyeceğim. Yük bulma konusunda da en iyiden en kötüye sıralayacak olursak. Son olarak bu anlattığım kasa türlerini bir istatistik grafik şeklinde değerlendirecek olursak, kazancı en yüksek olan. Yeni bir videodan herkese selamlar. Bu videoda sizlere tırcılıkla ilgili ve iş modelleriyle ilgili bilgi vereceğim. Bu videoyu izleyen arkadaşlar bu videonun sonunda fikir sahibi ve bilgi sahibi olmuş olacaklar. Bu videoya önden bir hazırlık yapamadım. Bu aralar çok yoğunum. Böyle bir boşluk bulmuşken bu videoyu çekmek istedim. Daha önce yorumlarda da bu tarz bir videoyu isteyen arkadaşlar olmuştu. Onlar için bu videoyu çekeyim ve tırcılıkla ilgili bütün iş modelleriyle ilgili bilgi sahibi olmuş olun. Tabii ben de kendi tecrübelerimden yola çıkarak anlatacağım. Bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Bu işleri benden çok daha iyi bilen insanlar vardır. Öncelikle iş modelleri demiştik. Hangi iş modelleri var? Kısaca bunlara değineyim. Tırcılıktaki iş modellerinde iki çeşit kapalı kasa türü var. Bunlardan biri soğutuculu olmayan, diğeri de soğutuculu olan kasa türü. Bunun yanında açık kasa dediğimiz flatbed ve step deck var. Açık kasanın da bu şekilde iki türü var. Aynı zamanda komestega dediğimiz açılır ve kapanır kasa türü var. Bunun yanında araba taşıma iş modeli var ve son olarak da hayvan taşıyan, büyükbaş ve küçükbaş hayvan taşıyan tırcılar var. Bunu genelde Amerikalılar yapıyor. Şimdiye kadar bunu yapan herhangi bir Türk görmedim. Biz diğerlerinden bahsedeceğiz. İlk olarak soğutuculu olmayan kasa türünden başlamak istiyorum. Soğutuculu olmayan kasa türünün soğutuculuya göre, yani diğer kasa türüne göre avantajı ve dezavantajı nedir? Dry Van dediğimiz bu soğutuculu olmayan kasa türü yapması en kolay olanıdır ve en kolay şoför bulunabilen iş modelidir. Dry Van'in diğer kapalı kasa türüne göre avantajı, yani reefer soğutuculu dediğimiz kasa türüne göre avantajından bahsedeceğim. Bu kapalı kasayı açık kasalarla kıyaslamak çok doğru değil. O yüzden ben sadece ikisini kıyaslayarak bu videoya giriş yapacağım. Daha sonra açık kasaları size anlatacağım. Dry Van'in soğutuculu kasaya göre avantajı, yükü almaya gittiğinizde bekleme süreleri oldukça kısa. 1-2 saatte yükü alıp yola çıkabiliyorsunuz. Bir diğer avantajı, soğutuculu kasada motor çalışıyor ve gece uyurken bu sesle beraber uyumak zorunda kalıyorsunuz. Ama Dry Van dediğimiz bu kapalı kasanın diğer türünde böyle bir dezavantajınız olmuyor. Sessiz bir ortamda uyuyabiliyorsunuz. O motor sesine maruz kalmadan uyuyabiliyorsunuz. Dry Van'in bir diğer avantajı da soğutuculu kasaya nazaran daha hafif yükler alıyoruz. Soğutuculu kasada genelde hep ağır yük taşıyoruz. Dry Van'de bu istisna olabiliyor. Dry Van'de de ağır yük taşıyoruz. Fakat yeri geldiğinde hafif yükler de alabiliyoruz. Bu da yolda giderken, bayır çıkarken, bayır inerken sizin için daha kolay oluyor. Aynı zamanda daha da az yakıt yaktırıyor diyebilirim. Ve Dry Van'in soğutuculu kasaya göre bir diğer avantajı da aldığınız yüklerin riski az. Soğutuculu kasada almış olduğunuz yüklerin riskleri daha fazla oluyor. Soğutuculu kasada sürekli dereceyi kontrol etmeniz lazım. Motor bozuldu mu, durdu mu bunları takip etmeniz lazım. Aynı zamanda soğutuculu kasada almış olduğunuz yükler daha riskli yükler oluyor demiştik. Bunlara örnek verecek olursak mesela domates taşıyorsunuz. Domatesi bir kartona koymuşlar. O kasanın içinde o karton hafif yumuşuyor Ve o karton dağılabiliyor. Yükün devrilme riski daha fazla olabiliyor. Çünkü soğutuculu kasada genelde sebze, meyve bu tarz şeyler taşıyoruz. Yeri geliyor et ve et ürünleri taşıyor oluyorsunuz. Bu etlerin de suları akabiliyor. Yükü boşalttıktan sonra soğutuculu kasanın içini yıkatmak zorunda kalabiliyorsunuz. Ama Dry Van'de bu tarz riskler çok daha az. Yükün devrilme riski, yük devrildiğinde zarar görme riski, bunlar soğutuculu kasaya göre çok çok daha minimal seviyede kalıyor. O yüzden videonun başında da yapması en kolay olan iş modeli Dry Van demiştim. Tabii benim aklıma gelmeyen daha farklı avantajları, dezavantajları vardır. Kazanca gelecek olursak kazançlarda arada böyle uçurumlar da yok ama Reefer'ın kazancı Dry Van'e göre bir tık daha fazla. Kazanç konusu hakkında sizlere direkt rakam veremem. Bu çok değişkenlik gösterebilir. Çalıştığınız şirkete göre de çok değişkenlik gösterebilir. Bu iki kapalı kasanın avantajlarını ve dezavantajlarını anlatmaya devam edecek olursak Reefer'da yükü almaya gittiğinizde bekleme süreleriniz ortalama 4-5 saat oluyor. Bu da Reefer'ın dezavantajlarından biridir. Aynı zamanda Reefer'da genelde sınıra gidiyorsunuz, Meksika sınırına. Texas, Arizona, Meksika sınırı bölgesi oluyor. Reefer'da her yerden de yük alamıyorsunuz. O yüzden uzun mesafeler gitmek zorunda kalıyorsunuz. Arizona'dan çıkıyorsunuz New Jersey'ye, New Jersey'den çıkıyorsunuz Washington ya da tekrar Arizona, Texas tarafına gidiyorsunuz. Genelde reefer yükleri bu taraflardan çıkıyor. Aynı zamanda Kaliforniya'nın da belli bölgelerinden yük alınabiliyor. Bu iki kapalı kasanın birbirine göre avantajları ve dezavantajları aşağı yukarı bu şekildeydi. Tabii benim aklıma gelmeyen avantajları ve dezavantajları vardır. Açık kasa modeline geçecek olursak, daha önce açık kasa yapmamıştım ama şu anda çalışmış olduğum şirkette bütün kasa modellerini alıyorum ve yaklaşık son 2 haftadır Amazon yükü almıyorum. Son 2 haftadır aldığım yükler de genelde hep açık kasa yükleri oldu. Benim gördüğüm açık kasanın rate'leri bu anlatmış olduğum iki kapalı kasa türüne göre bir tık daha yüksek oluyor. Açık kasadan flatbed'e örnek verecek olursak, bu alçak olmayan yüksek olan flatbed modelinde boş tanker, tahta, demir bu tarz şeyler taşıyoruz. Tabii açık kasa bu iki kapalı kasa modeline göre bir tık daha stresli çünkü yolda giderken yeri geliyor durmanız gerekiyor. Strap'i sıkmanız gerekiyor. Yükü her zaman kontrol etmelisiniz. Eğer strap gevşediyse, yük kaydıysa bu yolda giderken büyük risk, yükün yolda düşmesi, devrilmesi gibi riskleri barındırıyor. Tabii bu durumun şimdiye kadar herhangi bir arkadaşın başına geldiğini duymadım. Gerekli önlemleri aldıktan sonra kimseyi de tedirgin etmeye gerek yok bu şekilde konuşarak. Ama bu tarz risklerin olduğunu da bilmekte fayda var. Açık kasanın kapalı kasaya göre dezavantajlarına devam edecek olursak, açık kasada yazın güneşin altında strap atmak zorunda kalıyorsunuz. Çıkıp orada yarım saat, bir saat yükü bağlamak durumunda kalabiliyorsunuz. Aynı zamanda tam tersi kışın o soğuklarda, yağmurlu havada o kasanın üzerine çıkıp o strap'i atıp o yükü bağlamak zorundasınız. Bu kimileri için hem vakit kaybı olarak değerlendirilebilir hem de yağmurun altında, güneşin altında uğraşılmaz olarak da değerlendirilebilir. Tabii kasa tercihleri kişiden kişiye değişebilir. Bu kasa tercihlerini yapan arkadaşlar herkesin kendine göre bir terazisi var ve herkesin sevdiği, kendine yakın gördüğü bir iş modeli var. Açık kasada daha hareketlisiniz.
Dezavantajlarından biri de bu. Kapalı kasaya göre yükün üstüne çıkıyorsunuz, iniyorsunuz, strap atıyorsunuz, terliyorsunuz. Bunları güzel havada yapmak zor fakat dediğim gibi güneşin altında 100 Fahrenheit sıcakta ve kışın eksi 15-20 derecelerde bunu yapmak zorlayabilir. O da sizin seçiminize kalmış bir şey. Step deck dediğimiz flatbed'in bir tık daha alçağı, daha ağır yüklerin taşındığı. Genelde bu kasa türünde büyük iş makinelerini ve daha ağır yükleri taşıyorlar. Bunun kazancı da diğer açık kasa ve diğer kapalı kasa türlerine göre daha fazla. Çünkü o büyük iş makineleri daha fazla işçilik gerektiriyor, riski daha fazla, daha ağır ve tecrübe gerektiren bir iş. CDL'ini yeni alan birine ilk etapta çok da uygun bir iş olmayabilir. Ama tabii hızlı öğreniyordur, altından kalkarım der. O da onun tercihi olur. Diğer iş modeline gelecek olursak araba taşıma modeli. Bunu daha önce benim bir arkadaşım yapıyordu. Çok uzun sürmedi. Şikayeti de şuydu. Arabaları tek tek bağlamak zorundasın. Yükü alırken epey bir vakit harcamak gerekiyor. Ve diğer kasa türlerine göre araba taşıdığınız kasa modeli bir tık daha uzun kalıyor. Ve arabaya zarar geldiğinde de masrafını siz karşılıyorsunuz demişti bana. Tabii bu durumda sigortanın karşılayacağı ve karşılamayacağı durumlar illaki vardır. Ama tamamen sizin hatanız yüzünden araca bir zarar geldiyse bunu da size karşılattırabiliyorlar diye biliyorum arkadaşımın söylediği kadarıyla. Kazancına gelecek olursak araba taşıma modelini yapan insanlar çoğunlukla Kanada'ya gidiyor diye biliyorum. Amerika'dan Kanada'ya gidiyor. Bunun için Green Card olması gerekiyor diye biliyorum. 2 hafta önce arkadaşımla konuştuğumda 17-18 bin dolar civarlarında olduğunu bana söylemişti. Dediğim gibi ben bu iş modelini hiç yapmadım. Hiçbir tecrübem de yok. Onun söylediği kadarıyla biliyorum. Bu iş modelini yapan arkadaşlar varsa da yorumlarda bilgi verebilirler. Yanlışımız varsa da düzeltebilirler. Diğer bir kasa türü de hayvan taşıma demiştik. Ona hiç girmiyorum. Hiçbir tecrübem yok. Yapan arkadaşım da yok. Yapan Türk de daha önce hiç görmedim. Ama ilerleyen dönemlerde Truck Stop'ta bu işi yapan Amerikalı birine denk gelirsek kamerayı açarız. 3-5 dakika anlatmasını isteyebiliriz. Ve son olarak da benim yaptığım iş modeli var. Bu iş modeli de Amazon. Amazon yükü almadığım zamanlarda da bu diğer saymış olduğum bütün kasa türlerini alabiliyorum. Çünkü Bobtail'la geziyorum. Kısaca sizlere Amazon'dan da bahsedeyim. Amazon'da genelde yükler gece çıkıyor. Dezavantajlarından birini de bunu söyleyebilirim. Gece tır sürmeyi sevmeyen arkadaşlar için bu dezavantaj olabilir. Avantajına gelecek olursak çok hafif yükler taşıyorsunuz. Yakıt oldukça az yakıyor. A noktasından B noktasına kasayı alıyorsunuz, götürüyorsunuz. Yükü alırken 15-20 dakika, yükü bırakırken 15-20 dakikalık bir sürede yükü alıp bırakabiliyorsunuz. Bu da diğer kasa türlerine göre avantajlı. Vakit kaybetmemiş oluyorsunuz ve aynı zamanda her gittiğiniz bölgede Amazon deposu olduğu için gittiğiniz çoğu eyalette yük bulma ihtimaliniz oldukça yüksek oluyor diğer kasa türlerine göre. Kazancına gelecek olursak bahsetmiş olduğum soğutuculu ve diğer kapalı kasa türüne göre aslında ağam şahım da bir farkı yok. Amazon'un rate'leri bu diğer kasa türleri de için geçerli. Yükü aldığınız eyalete göre de değişebiliyor. Çalıştığınız şirketin rate'ine göre de değişebiliyor. Ne demek istiyorum? Çalıştığınız şirketin brokerlarla olan bağlantıları, brokerlar tarafından kara listeye alınıp alınmadığı, bu tarz istatistiklere göre yükü aldığınız rate değişkenlik gösterebiliyor. Bir de Amazon'da şöyle bir şey var. A, B, C diye kategoriler var. Sizin çalıştığınız şirketin kategorisi A'da mı, B'de mi, C'de mi? Bu çok önemli. Eğer A'daysa siz fiyatı yüksek yükler alabiliyorsunuz. Eğer şoförler geç gittiyse Amazon bunu A seviyesinden B seviyesine düşürüyor ve otomatikmen sizin almış olduğunuz yüklerin de fiyatı düşmüş oluyor. Amazon'un dezavantajı da bu. Geç kalma lüksünüz hiçbir zaman yok ve Amazon yükü aldığınız depoda kurallara %100 uymanız gerekiyor. Kurallara uymadığınız zaman Amazon account'a zarar görebiliyor. Tırcılıktaki bütün iş modelleri bu şekildeydi. Sizlere kısaca bilgi vermek istedim. Bütün kasa modellerini bir özet şeklinde sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım bu iş modelleriyle ilgili kafanızda bir fikir oluşmuştur. Son olarak sen hangisini önerirdin diye soran olursa benim tercih ettiğim model hiçbiri. Ben hiçbir kasa türünü tercih etmiyorum. Tercih ettiğim model kasasız gezmek ve hepsini alabilmek. Böyle olduğu zaman yük bulmak çok çok daha avantajlı oluyor. Bir yerde kapalı kasa yükü bulamadıysan açık kasa oluyor. Açık kasa bulamıyorsan soğutuculu oluyor. Bu iş modeliyle çalışan bir şirket bulabilirseniz sizler için daha avantajlı olabilir. Ben şu anda bütün kasa türlerini dediğim gibi alıyorum. Kazancı ve zaman kaybetmeme açısından daha avantajlı olabiliyor. Son olarak bu anlattığım kasa türlerini bir istatistik grafik şeklinde değerlendirecek olursak kazancı en yüksek olan lowboy dediğimiz step deck, araba taşıma, açık kasa, flatbed dediğimiz açık kasa, reefer ve dry van dediğimiz kapalı kasa modeli. Zorluk derecesine gelecek olursak en zor olan yine bu dizilimle geliyor. Tabii bu benim fikrim. Kişiden kişiye değişebilir. Gece rahat uyuyacağım diyorsanız en zor olan başta reefer, araba, lowboy dediğimiz açık kasa, flatbed ve dry van şeklinde sıralayabiliriz. Ben yolda hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Yük bulma konusunda hangisi en iyisidir diye soruyorsanız hiçbir kasa türü. Bobtail. Hem Amazon yükü alabileceğiniz, hem kapalı kasa hem açık kasa yükü alabileceğiniz bir şirkette Bobtail ile çalışırsanız en avantajlısı da bu olur. Yük bulma konusunda da en iyiden en kötüye sıralayacak olursak en iyisi Bobtail, yani sadece tırın kellesiyle gezdiğiniz zaman. Daha sonra diğerlerini herhangi bir sıralamaya koyamam. Hepsi aynı seviyede diyebilirim aşağı yukarı. Bütün iş modellerinden özetle bu şekilde bahsetmiş olduk. Kısaca eyaletler hakkında da bir bilgi vermek istiyorum. Çünkü tır şoförlerinin gittiğinde zorlandığı ve rate'lerin, yük fiyatlarının düşük olduğu bazı eyaletler var. Bunları da sizlere kısaca söyleyeceğim. Daha sonra videoyu kapatacağım. Bu eyaletlere örnek verecek olursak yeni mezun birinin gitmesini çok da tavsiye etmediğim, gittiğinde zorlanabileceğini düşündüğüm birkaç eyalet var. New York taraflarına gitmesini tavsiye etmem. Özellikle New York City'ye bazı şirketler tecrübesiz olmasına rağmen yük gönderebiliyor. Kabul etmelerini önermem. New Jersey, Newark tarafları tecrübesi olmayan biri buraya gittiği zaman zorlanabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda New Jersey'nin alt tarafı, Maryland tarafları, burada da zorlanabileceğini düşünüyorum. Bu saymış olduğum yerler zaten birbirine çok yakın bölgeler. Buraya ilk etapta gitmelerini tavsiye etmem. Aynı zamanda yük fiyatları açısından da önermeyeceğim birkaç eyalet var. Bunların başında Florida geliyor. Daha sonra Georgia, Alabama, bu bölgeler yük fiyatları açısından rate'lerin düşük olduğu bölgeler. Bu işe yeni başlamış arkadaşlar da dispatcher'la yük alıp verirken eğer yük seçme ihtimalleri, olanakları varsa bu eyaletlere gitmelerini çok da tavsiye etmem. Onun haricindeki bölgelerde çok da zorlanacaklarını düşünmüyorum. Çok kolay bölgelerde de gezerek zaten tecrübe kazanılmıyor. Bir tık zorlanacağınız yerlere de zaten gitmeniz gerekiyor ki tecrübe kazanın. Ama tabii saymış olduğum eyaletlerin haricindeki yerlere giderseniz başınıza bir şey gelmeden tecrübe sahibi olmuş olursunuz. Bu da sizin için iyi olur. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Benim değinmediğim, unuttuğum yerler illaki vardır. Soruları olanlar yorumlar kısmına sorularını yazarsa buradan da cevaplayabilirim. Tırcılıktaki iş modellerini bu şekilde özet halinde sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım kafanızda bir resim oluşmuştur. İş seçerken fikir sahibi olmanızda bu video umarım sizlere yardımcı olur. O zaman bir sonraki videoda Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olarak bir sonraki videoları takip edebilirsiniz. Aynı zamanda bu videoyu beğendiyseniz de beğenebilir, beğenmeyenler de dislike butonuna basabilir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.